Osmanlı'nın idare ettiği coğrafyada irili ufaklı 60'a yakın devlet var. Biz Türk son kurulan ulus devletiz. Onların da her biri ulus devlet olarak ortaya çıktı. Lisede nasıl bir Osmanlı okuyorsun? Ne işin vardı senin Viyana önlerinde? Ne işin vardı Yemen'de, Fas'ta? Ne işin vardı Balkan dağlarında? Türk'ün kanını oluk oluk akıttın. Ne işin vardı oralarda? Bak nasıl vuruyor? Türk'ün kanını akıttın. Ermeni yedi içti, Bulgar yedi içti. Bak içimizde bize de. Ben bunları aynen defalarca dinlemiş, uluslararası sempozyumlarda dinlemiş adamım. Ve bazen kalkıyorum diyorum ki kardeşim, Türk su gibidir. Durduğu yerde kokar. Türk gezecek, dolaşacak, anlatacak. Türk İslam'ın hadimidir, hizmetkarıdır. Türk İslam'ı anlatacak. Türk'ün gayesi var, hedefi var. Bulgar'ın o hedefi yok, Yunan'ın, Ermeni'nin o hedefi yok. O hedef senin. Böyle.